Öncelikle Fenerbahçe kulübü davet etti bizi. Ee, eski oyuncularını stada davet etti. Bu derbi izlemek için. Ee, ondan ben de orada bulundum. Zaten evim oraya yakın. Hani ben doğal olarak futbolu çok seven biriyim. Yani her, her zaman statlara giderim, maçlar izlerim. Bu da büyük bir derbi. Ee, tabii ki Fenerbahçe geçmişimiz de var ama ee, ya maça gitmemde bence hiçbir sorun yok. Hani her insan, her sporcu bence maçlara gitmesi gerekiyor. Çünkü Türkiye'de bir algı var. Yani eski takımından gelirsen yok o takıma karşı yatıyorsun. Yok ee, ne bileyim mesela bizim hocamıza da yaptı Selçuk İnan'a, Galatasaray'dan geliyor. Yok altı puan garantidir gibi. Türkiye'de bu söylemler var. Bence artık iki bin yirmi altıya giriyoruz. Artık yavaş yavaş bu zihniyetten vazgeçmemiz lazım. Çünkü biz sporcular onurlu gururlu insanlarız. Yani öyle maç satmak ya da bilerek oynamamak ya da bilmem ne. Şimdi millet yazıyor mesela bana, yok Fener maçı, maçında oynamazsın. Hani beni ilgilendirmiyor. Kime, kimle oynadım, kime karşı oynadım. Ben Kocaelispor'un futbolcusuyum. Oradaki tek hatam bence story paylaşmaktı. Hani keşke belki story paylaşmasaydı.